Bir ihtiyacın, sıkıntın var mı?
Yok.
İyi maşallah. İyi. Geçmiş olsun. Hastanede yattın mı önceden hiç? Gelmiş miydin bizim hastaneye?
O zaman sağlıklıyken gelmişti doktorum da.
Öyle mi?
Bundan sonra gelemedi.
Aha.
Geçmiş olsun demek için gelmişler sana.
Biraz önce konuştu ya.
Akabinde pandemide olunca babam tamamen hareketler kısıtlandı.
Evet.
Bu sefer de ufak tefek böyle hafızada çok bir şey yok ama unutkanlıklarımız başladı, karıştırmalarımız başladı.
Hı hı.
Elimizdeki imkanlarla götürdük, getirdik ama hemen hemen bir senedir de kesinlikle hareket ettiremiyoruz. Artık sağ tarafta hiç his yok.
Evet.
Hı hı.
Yani zaman zaman ben Hilal Hanım'la ortaklaşa işte sorunlarımızı anlatarak o yönlendiriyor.
Evet.
Ben ilgileniyorum doktor işleriyle.
Hı hı.
O şekilde.
Özellikle 80 yaş üstüne çok çok önem gösteren bir hizmet.
Evet.
Sıla Hanım koordinatörümüz. Ceren Hanım gerontoloğumuz, yani yaşlı bakımla ilgili bölümümüz.
Evet.
Buradaki amacımız 80 yaş üstüne her türlü ihtiyacını, sağlık ihtiyacını direkt evinde giderebilmek için kurulan
Buyurun.
Şu.
bir hizmet. Bakanlığın da çok önem gösterdiği bir hizmet. Bizler de ilk olarak hani şehir hastanesine yakışır hizmet olsun diye biz başlattık uygulamayı. İlk de sizle başlattık inşallah.
Hayırlı olsun efendim.
Yani bir sürekli olarak şeylerimiz olacak.
Biz sizleri çok takdir ediyoruz. Basında da izliyoruz, görüyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Amacımız daha fazla.
Çalışmalarınız güzel.
İnşallah bununla birlikte daha da artacak çünkü 80 yaş üstü hastalarımız daha fazla bir öneme, özene, özveriye ihtiyacı var.
Evet.
Bunu da sağlayacağız inşallah. Evet.
Öyle yatıyoruz yani.
Şimdi şeyde biraz önce Bülent abiye de anlattım bu. Şeyde bakanlığın geliştirdiği bir proje oluşuyor.
Evet, ben mi şikayetlerimi söyleyeceğim?
Biz yönlendireceğiz sizi ilgili bölüme, nöroloji ve gastroenterolojiye.
Ha.
Onlar değerlendirecek. Uygun görürlerse açabilirler.
Şöyle yaparız.
Hı hı.
Hani şimdi şey kısmını ölme refleksine bir bakarız.
Hı hı.
Hani şey dersek hani
Çok değil yani. Şu an için idare ediyoruz. Çok sıkıntı boyutunda değil henüz yani.
anladım. Sizleri de işte yemesi bozulma durumunu iyice takip ederiz, konuşuruz.
Hı hı.
Hı hı.
Ona göre işte direkt hastanemize alırız. Peki işte bir iki günlük bir yatış gerekecek.
Hı hı. Evet.
Yatışını yapar, peki ne yaparız?
Hastanede ben
Gidiyor onun ilerleyen aşamalar işte inşallah o kıvama gelmez de ama aklımızda olur.
gelmez inşallah. Evet.
Hı hı.
Yani çiğneme refleksini kaybetmesin diye elimizden geldiğince sabah akşam da olsa.
Türkiye'nin ilk şehir hastanesi Yozgat Şehir Hastanesi olarak her zaman ilkleri planladığımız hastane olarak yaşam merkezine ekibini kurmuş bulunmaktayız. İlk ziyaretimizi de gerçekleştirdik. Hastamız 85 yaşındaydı. Yatalak bir hastaydı. Çeşitli rahatsızlıkları vardı. Biz onlarla ilgili Yaşam Merkezi koordinatörümüzle ve gerontolog ve evde sağlık ekibimizle birlikte değerlendirmelerinde bulunduk ve tedavisinde katkı sağlayabileceğimiz ne varsa görüşlerimizi bildirdik. Tabii ziyaretlerini sıklaştıracağız. Çünkü 80 yaş üstü hastalar bizim için kıymetli. Bu yaşam merkezi ekibi 80 yaş üstü hastaları yalnız bırakmayacak. Sürekli olarak tedavi hizmetlerinde ne gerekiyorsa daha sık ziyaretlerle, daha sık görüşerek bir tedavisini daha kaliteli bir hale getirmeye çalışacağız. Amacımız 80 yaş üstü olsun, tüm hastalarımız olsun, daha güzel, daha huzurlu hissedebilecekleri bir tedavi hizmeti ayarlayabilmek. İnşallah devamını da getireceğiz.
Babam 85 yaşında, demans hastası. Pandemiden beri evdeydi kendisi.
Yok canım, emekli çocuksun.
Şu son bir senedir tamamen yatağa bağımlı bir şekilde kaldı.
Maşallah. Çocuklusun değil mi? Değil mi? İki.
Son bir yıldır evde bakım ünitesinin hastası o da.
Ha iyi. Öyle mi?
Destek alıyoruz.
Ha iyi.
Bugün sağ olsun Mustafa Bey başhekimimiz bizi onurlandırdı, ekibiyle birlikte geldi. Bundan sonra da yaşam merkezine artık sürekli gelecekler, takip edecekler, daha yakından ilgilenecekler. Bu da bizim için büyük bir avantaj oldu. Her zaman ben sorunlarımı anlatmayacağım, onlarla takipleşeceğiz. İnşallah her şey daha güzel olur bizim ve bütün hastalar için. Akşam veriyorum.
Hı hı.
Bir de şu. Onun dışında da demans, bilmiyorum.
Bu ikisi aynı aslında.
Bunu kahvaltıdan bir saat sonra veriyorum.
Ha, o zaman aynen. Günde 150 miligram alıyor yani.
Bir de günde bir kez dement.
Hı hı.
Onun dışında demansla ilgili kullandığımız hiçbir ilacımız yok. Gerisi kendisine ait şeker, tansiyon, kan cıvıtıcısı falan yani.
Hı hı.